Herkesin hayatında bazı kırılma noktaları var malum. Yani genel olarak öyledir. Senin hayatında da öyle kırılma noktaları var mı?
Ee, var tabii birkaç tane.
Bir paylaşmak ister misin?
İlki Kayahan abiyle tanışmaktır.
Evet, tabii, kuşkusuz.
Ee, onun bana işte Eurovision teklifiyle işte başlayan vokalist hayatım, vokalistlik dönemim var.
Hmm.
Beş sene. Sonra Şehrazat tabii ki. Şehrazat'ın ve Uzay Yapar'ın e, bana albüm teklifi.
Ben de gelecektim oraya. Evet.
Ee, on...
Biraz Kayahan'dan bahsetsene bize. Özlüyoruz.
Kayahan abi tabii özlemez miyim?
Sen de özlüyor musun?
Çok özlüyorum. Ee, Kayahan abi
Çok böyle şey mi? Usta çırak ilişkisi diyebilir miyiz?
usta çırak ilişkisi.
İlişkisi.
Yani ben konservatuvarda öğrenmediğim çok şeyi sahneden öğrendim.
Ya kuşkusuz tabii.
Kayahan abinin arkasında.
Tabii.
Ee, nasıl şarkı söylenir, o heyecan nasıl bastırılır, nasıl şarkı yazılır, tabii sahne nasıl yönetilir, saygı, seyirciye saygı, müziğe saygı.
Sahne nasıl yönetilir, değil mi?
Ee, bunları Kayahan abiden gördüm, öğrendim.